Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz genetik. Vücut geliştirmede genetik nedir? Ee, bu konu çok yanlış anlaşılıyor, ee, yanlış yansıtılıyor. Ee, bu konu e, genetik konusu e, bazı insanlar tarafından kullanılıyor. Genetiğin arkasına sığınıyorlar. E, bu genetiği size elimden geldiğince tam olarak ne olduğunu anlatıp anlatmaya çalışacağım. Ki siz de e, asıl genetiği bilin ki yanlış yönlendirilmeyin, e, kandırılmayın. O yüzden e, bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar bakıyorum e, internette işte fitnessle alakalı, vücut geliştirmeyle alakalı sayfalar var. Ortak sayfalar, işte ortak paylaşım yapılan sayfalar. Orada görüyorum birkaç, bayağı bir kişiye rastladım. O yüzden de zaten artık bir video yapmalıyım dedim. E, bu görüyorum bir çocuk kırk beş kilo falan, ilk before after fotoğrafları var işte, kırk beş kilo. İşte bir senede adam on kilo almış. Sonra ertesi sene bir beş on kilo daha almış. Yani kırk beş kiloyken yetmiş beş kiloya çıkmış bu adam. İşte yirmi ay, yirmi iki ay gibi bir sürede işte kırk beşten yetmiş beş kiloya çıkmış. Arkadaşlar bu genetik değil. Ve bu arkadaş, e, yorumları okuyorum. İşte kardeşim helal olsun, nasıl yaptın böyle, işte helal olsun sana bilmem ne yazmışlar yorumlara. Abi işte ne yiyorsun, biz de iş yapalım filan. Arkadaş da yazmış ki altına, sizden farklı hiçbir şey yemiyorum. Bu iş tamamen genetikle alakalı demiş. Yani şimdi arkadaşlar buradaki yanlış anlaşılan şeyi size izah edeceğim. O arkadaşın genetiği iyi değil. O arkadaşın kullandığı steroid iyi arkadaşlar. Bu genetik değil. Genetik demek doğuştan gelen bir şeydir. Ve evet, gerçekten vücut geliştirmede genetik diye bir şey var. Ve faktörü de gerçekten büyük. Ama genetiği iyi olan bir insan normal ortalamanın altındayken ortalamanın üstüne çıkamaz. Yani senin genetiğin iyiyse zaten ortalamadan iyisindir. Yani kırk beş kilo bir insan yaş, o yaşa göre, yaşıtlarına göre normalden zayıf bir çocuk. Yani bu çocuk e, genetiği birden iyileşti mi? Yani zaten genetiği iyi demek e, diğer insanlardan farklı tepkiler veriyor demek. Yani hiç spor yapmasa bile e, diğer insanlarla ortalama aynı beslendiğinde kas yapısı da e, gücü de farklı olacak o çocuklardan. Ama en ufak bir spor yaptığında, işte vücut geliştirme olsun, güreş olsun, işte başka sporlar olsun, vücudu çok çabuk tepki verir genetiği iyi olan insanların. Ve yani hemen belli olur genetik.
Yani bir bakışta gerçekten genetiği anlayabilirsiniz. O yüzden kimse gelip kırk beş kilodayken ben genetiğim çok iyi, iki senede oldum yetmiş beş kilo demesin arkadaşlar. Ee, ve bunun profesyoneller de bunu yapıyor, bunu kullanıyor, bunun arkasına sığınıyor. Ve amatörler de bunu çok sık yapıyor. Amatörlerin yapması daha tehlikeli. Çünkü neden? Şimdi amatör bir sporcu bunu bir sayfada ya da bir yerde görecek. Profesyoneli görse hani diyecek ki lan yok bu kullanıyordur steroid, işte ben buna güvenmiyorum. Ama amatör bir sporcu bunu dediğinde inanıyorsunuz. Yani lan bu çocuk yaptıysa ben de yaparım diyorsunuz. Ee, ya da işte şey diyorsunuz. Pardon, bu çocuk yaptıysa ben de yaparım demiyorsunuz. İşte vah ya onun genetiği iyi, benim iyi değil. Ben onun kadar hiçbir zaman iyi olamayacağım bilmem ne. İşte yorumlarda görüyorum. Yani bu çok üzücü bir durum. O yüzden şimdi size genetiği biraz anlatmaya çalışacağım ki bu tür insanlar e, benim genetiğim iyi dediğinde gülüp geçin artık. Çünkü bu yani çok bariz fark edilebilecek bir şey. Bunu tam olarak iyi anladığınızda. Arkadaşlar genetik dediğim gibi doğuştan gelen bir şey ve küçük yaşlarda bile sizin genetiğiniz iyiyse ve tabii bunun hepsinin bir şeyi var yani genetiği iyiyse bu kadar derece iyidir diye bir şey yok. Herkesin bir seviyesi var sonuçta. Genetiğiniz iyiyse zaten diğer insanlardan ayrılırsınız. Hele hele bir spora başladığınız zaman hemen bir fark olur vücudunuzda ve bu genetik işte eskiden iyiydi, eskiden kötüydü, şimdi iyi diye bir şey de yok. Genetiğiniz iyiyse her zaman genetiğinizi değiştiremezsiniz değil mi? Yani şu an öyle bir teknoloji yok. O yüzden e, bu adamları çok çabuk fark edebilirsiniz. Size birkaç örnek vereyim. Ben spora yeni başladığımda işte iki sene sonra, iki sene olmuştu ben spora başladığımda. Ondan sonra biz çalışırken salonda bir tane çocuk geldi. İşte hareketlerinden, hareketleri yapışından, tavırlarından sporu daha önce yapmadığı belli. Ama biz bir baktık, biz canla başla çalışıyoruz iki senedir. Çocuk geldi, bizimle aynı kiloda bench press giriyor. Ben altmış kilo giriyorsam o da bench press'e altmış kiloda giriyor ve rahat giriyor. E biz tabii şok olduk. Gidip sorduk çocuğa, sen daha önce bu sporu yaptın mı diye. Çocuk dedi ki hayır, ilk defa geliyorum salona dedi. İşte arkadaşlar genetik bu. Ve çocuk benim iki katımdı neredeyse. Ve hayatında dumbbell kaldırmamış. Ama e, işte iştah yerinde, işte oturduğumu bayağı bizden çok yiyor. Ama e, vücudunun ihtiyacından dolayı bu çok yeme ihtiyacı oluyor zaten bu insanlarda. Yani o yüzden, ama diğer o kırk beş kilo insana baksanız <laughs> günde yani doğru düzgün yemek yemiyordur. Ondan sonra olmuş yetmiş beş kilo, ben sizle aynı yiyorum, genetiğim iyi diyor adam. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani o dediğim çocuğun genetiği gerçekten iyiydi. Gücü de bizden fazlaydı. Kasları da bizden fazlaydı ve Yani benimle aynı yaşta hemen hemen. İşte fark bu arkadaşlar. Bir bakışta anlayabilirsiniz. Salona girdiğinde anlayabilirsiniz. Yani bunu profesyonel sporculara da bakın. İşte Ronnie Wilkar'ına bakın, Kai Green'e bakın, Jay Cutler'a bakın. Tabii ki bu adamlar genç yaşlarında steroid kullanmaya başladılar. Ama steroid kullanmaya başlamadan önce zaten fark edildiler bu adamlar. Yani Ronnie Wilkarn salona girdiğinde araştırın, bakın, izleyin. Bir hikayesi var, bir anısı var. İşte salona girdiğinde hemen fark edilmiş. Yani bu adam salona başlar başlamaz kendine steroid mi vurdu? Vurmadı öyle bir şey. Hemen bu adamı fark ettiler. Vücudunun tepkimesini, tepkisini fark ettiler. Ondan sonra yarışmaya hazırladılar. Yani bu adama hemen demişler ki sen genetiğin çok iyi, vücut geliştirme yarışmalarına katılmalısın ve oradan sonra yürümüş gitmiş. Yani Kai Greene'in küçüklük ilk yarışmalarındaki fotoğraflarına bakın. Yani bariz bir fark var yani. Steroid aldıktan sonra çok daha iyi oluyorlar. Yani bu mister Olympia'lar yani e, genetik harikası adamlar. Phil Heath de öyle. Yani bu adamlar gençliğinden beri, küçüklüklerinden beri genetikleri iyi ve profesyonel bir anlamda steroid de kullandıklarında çok daha iyi oluyorlar. Yani dünyanın en iyisi oluyorlar, mister Olympia oluyorlar. Ama diğer arkadaşlar, genetiği iyi olmayan arkadaşlar anca bir iki senede işte böyle bir patlama yaşarlar. Ondan sonra bu steroidi tabii ki profesyonel olarak ve düzenli kullanamayacakları için işte paraları olmayacak, bir şeyler olmayacak, bırakacaklar. Ben çok gördüm. Yani seksen doksan kiloya çıkan ve sonradan elli kilo elli kiloya düşen adamlar gördüm. Yani resmen adam hastalık geçirmiş gibi oldu yani. O yüzden arkadaşlar mesela şeye bakın. Jay Cutler'a bakın. O da zaten sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir çiftlikte yaşamış. İşte doğal besinler, her şey doğal. Adam yani çok küçük yaşlarında bile iri yani. Bu spor işte genetiği iyi olduğu her halinden belli. Size bir örnek, birkaç örnek daha vereyim. Yani hem profesyonellerden hem amatörlerden örnek veriyorum. Bir gün gene spor salonundayız. Bir tane abi geldi, esmer bir abi. İşte geldi gömlekli, normal hani böyle normal bir insan gibi duruyor. Geldi, gömleği çıkardı. Atletle girdi salona. Biz şok olduk. Bakıyoruz adama, yanımızdan geçti böyle. Adamın trapezler, arka kollar, ön kollar neredeyse yani yarışmacı derecesinde. Ve zaten esmer olduğu için bu daha da iyi gözüküyor. Adam geldi, işte önüne ne gelirse alıp kaldırıyor böyle falan. Lan dedik bu öyle mi çalışıyor, bu profesyonel mi, bu ne, ne olduğunu şaşırdık. Gittik sorduk adama gene, abi sen ne zamandır bu sporu yapıyorsun falan dedi. Ben ilk defa geliyorum, ben mermerciyim dedi adam. Şok olduk kaldık. Yani adam mermerciymiş ve yani gerçekten o adamın bir düzenli beslenmesi olsa ve düzgün bir antrenman programı yapsa gerçekten çok rahat bir şekilde yarışmalara katılabilecek bir vücudu vardı. Yani işte arkadaşlar genetik bu. Yani bir de şöyle bir şey var. Bu adamlar ağır işlerde çalıştığı zaman çabucak e, Tepki gösteriyorlar ama bir bakın bakalım bütün inşaatçılar iri mi? Bütün inşaatçılar ya da bütün mermerciler kaslı mı? Öyle bir şey var mı? Yok. Sadece birkaç kişi aralarında ayrılıyor. İşte onların da genetiği iyi olan adamlar ayrılıyor aralarında. Yani bir örnek daha vereceğim. Bitmiyor örnekler arkadaşlar. Yani ben çok gördüm. O yüzden şimdi biri bana genetiğim iyi dediğinde hemen fark edebiliyorum ve gülüp geçiyorum yani. O yüzden size de anlatmak istiyorum. Size de paylaşmak istiyorum. İşte benim çalıştığım yerde bir bodyguard abimiz vardı. Ee, adam bir seksenden uzun, e, rahat yüz, yüz kilodan da fazlaydı zaten. Ee, ve adamın kırk beş elli santim kolu var. Yani gerçekten abartmıyorum, kırk beş elli santim kolu var. E, tabii ki beslenmesinden dolayı göbekliydi ama yani bu adam yani kollarını yani hissedebiliyorsunuz, dokunuyorsunuz, sert kas yani bunlar, yağ değil. Yani bu adama ben tabii ona da sordum. Yani çok kişiye sordum yani. Gerçekten bunların hepsi benim gerçekten gerçek tecrübelerim. O yüzden e, bu iş, bu konuda çok eminim. E, çok kişiye sordum, profesyonellere sordum, amatörlere de sordum. Yani o adam da arada sırada spora gittiğini söyledi ve yani beslenme yok yani, beslenme nedir bilmiyor beslenme. Ve sordum yani sen sürekli bodyguardlık mı yapıyorsun, sonra başka ne işler yapıyorsun diye. Adam kışın hamallık yapıyormuş, ev, ev taşıyormuş, işte susam çuvalı taşıyormuş. Bir tek başına bir kamyon susam çuvalını kendi başına taşıyor o adam. Yani bu adamlar e, gerçekten çok güçlü adamlar ve ağır işlerde çalıştığı zaman da vücudu böyle tepki verip irileşiyorlar yani arkadaşlar. Ve gerçekten işte genetik bu. Umarım size genetiği biraz olsun anlatabilmişimdir. Ben böyle şeylerden yana değilim. İşte bilimsel açıklamalar, bunların hepsi internette bulabilirsiniz bilimsel açıklamaları. İşte bilmem nenin şurası şöyle, burası böyle, Latince isimler bilmem neler. Bunlarla kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben nasıl öğrendiysem sizin de size de öyle öğretmeye çalışıyorum. Çünkü öbür türlü anlamayacaksınız. Videolar var, ben görüyorum birçok video var ve bunları insanlar yanlış anlıyorlar. Çünkü onların dilinde konuşulmadığı için bu insanlar bu videoları yanlış anlıyorlar ve daha farklı yorumluyorlar. O yüzden ben elimden geldiği kadar e, normal e, dille anlatmaya çalışıyorum size. Yani bu, bu, bu tarzda anlatmamın nedeni bu arkadaşlar. Ve birkaç e, en son videolarıma birkaç yorum geldi. Zaten çoğu yoruma kapalı. E, işte diğer video YouTube kanalı olan insanlarla aynı videoları yaptığımı söylüyorlar. Arkadaşlar tabii ki aynı videoları yapacağız. Yani bu vücut geliştirmeyle alakalı ne kadar konu var ki zaten. Yani şimdi bir de olsa bile diyelim ki biri genetikle alakalı bir video yaptı.
Yani ben olsam şahsen, izleyen biri olsam bir kişinin lafıyla ona güvenmem yani. O yüzden ne kadar çok ses varsa o kadar iyi. Yani bir izleyeceksin, o şu Cenk Hoca bunu demiş, Savaş Cebeci bunu demiş, Kenzo bunu demiş. O işte, işte beni de artık arasına, aralara koyuyorsanız neyse. Abdülsamet de bunu demiş diyecekler. E bunların dördü de aynı şey diyor diyecek ve adam onu yapacak. Ama biri bunu dedi, e işte bazı konuda bir çelişki varsa o zaman diyecek ki ha bu hangisi doğru acaba diyecek, daha çok araştıracak. O yüzden arkadaşlar siz de e, YouTube kanalı açabilirsiniz. Fitness'le alakalı araştırıp öğrenebilirsiniz. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Korkmayın. Yani kim ne diyecek umursamayın. Aa sen antrenör müsün? Umursamayın arkadaşlar. Yani siz sadece ben sadece burada bilgilerimi, bilgilerimi paylaşıyorum. Paylaş, öğrendiklerimi paylaşıyorum. Yani burada bu benim işim değil. Ben bu işten para kazanmıyorum. Ben işte Çanakkale'de seramik okuyorum Güzel Sanatlar Fakültesi'nde. Yani bu ben ne fitness modelim ne fitness antrenörüyüm. Yani bu işten para kazanmadığım için de bu şekilde bilgi veriyorum zaten. Ama para kazanıp da bilgi verenler de var. Onları da biliyorsunuz zaten. Ee, o yüzden arkadaşlar e, durum böyle. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Beni Facebook Fitness Time sayfasından ve YouTube kanalım Abdülsamet Coşkun'dan takip edebilirsiniz.